Herkese merhabalar. altıdan yediye hazır mısın evladım benim?
Hazırım hocam.
Artık yedinci sınıfsın ama şöyle üç tane problemimiz var. altıncı sınıf ikinci dönem konularını göremedik ne yazık ki. Pandemi, virüs bilmem ne falan filan.
Bütün gün evdeydik hocam ya.
Aynen ve okuldan da birazcık uzak kaldık. Yani ders çalışmak nasıl bir şey, okulda hani ne bileyim problem çözüyorsun, okulda hocayı dinliyorsun falan. Birazcık uzak kaldık bu ortamlardan. Bir de temelimiz sarsıldı. Türkçe, matematik, fen gibi.
Ama Brawl Stars'a bayağı efsane kastım.
Evet gerçekten ona çok kalsın ama Türkçe, matematik, fen gibi çok temel derslerimizin bazı önemli konuları eksik kaldı. Peki şimdi ne yapacağız? Peki bu durumda yediye geçerken biz ne yapmamız gerekiyor? İki tane şey yapacaksın.
Bütün yaz uyuyup dinleneceğim.
Bir, hayır. Birincisi telafi ve tekrar yapmalısın. İkincisi de ön hazırlık. Yani yediye bir, iyi bir başlangıç yapmalısın. Peki telafi tekrarı nerede, nerede yapacağız? Altıncı sınıf konularımızdan yapacağız. Bunun için altıdan yediye hazırlık programı hazırladık senin için. Çok yakında duyuracağız, merak etme. Programımız var. Hatta e, video yayın programımız var. altıdan yediye kampımız var. Tonguç altıncı sınıf kanalında yayınlanacak bu sene. altıdan yediye kampımız ve altıdan yediye hazırlık setimiz de var. altıdan yediye hemen hazırlık setimizi göstereyim sana. Bak hazırlık setimizin içinde toplamda iki, üç tane kitabımız var. Özür dilerim. Bu üç tane kitabımızda hem telafi eğitimi hem de ön hazırlık.
Hocam kutu açılımı yapar mısınız?
Hemen sana açalım. Bak burada hadi beni aç diyor. Hemen burada açalım seninle beraber.
Açalım, tamam.
Bakalım ne var içinde.
Oo.
Evet. Üç tane canavar gibi kitap geldi. Birincisi altıdan yediye hazırlık kitabımız. İkincisi sıfırdan yediye sözel. Üçüncüsü sıfırdan yediye sayısal. Peki seninle beraber gel şu kitabı inceleyelim bakalım. altıdan yediye hazırlık kitabımızda. Ve şunu unutma. Burada telafide pandemi nedeniyle kaçırılan konular ağırlıklı bir kamp yapacağız sana. Hiç merak etme. Ve bu kampta da bu kitaplar özdeş ilerleyecek. Yani kampta bu kitaplardan ödev vereceğiz. Dolayısıyla şimdiden bu seti edinebilirsin. Hemen içinde ne var hemen göstereyim sana. altıdan yediye hazırlık kitabımız Türkçe matematik fenden oluşuyor. Yani üç tane temel dersten oluşuyor. Hemen kitabımızı açalım. Burada dikkat ettiysen evladım benim, burada kitabımızda mesela herhangi bir e, sözlükte anlam konusu. İlk başta beşinci sınıf tekrarını yapıyoruz. Sonra altıncı sınıf tekrarını yapıyoruz. Bak burada beşinci sınıf tekrar testlerimiz. Sonra Sonra altıncı sınıf tekrar testlerimize geçiyoruz. Burada gördüğün gibi. Veya matematiğe bakalım seninle beraber. Matematiğe de aynı şekilde. Bu arada şunu unutma. Solda dikey sorular, sağda yatay yeni nesil beceri temelli soruları da koyduk. Dolayısıyla sen de bu yeni nesil sorulara alıştın diye. Mesela matematikte tam sayılarla işlemler. Normalde bu konu hem beşinci sınıfta hem altıncı sınıfta bağlantılı. Dolayısıyla hem beş hem altının tekrarını yapacağımız şekilde sana güzel yeni nesil testler hazırladık. Bu testleri çözdüğümüz zaman aslında beş ve altıyı tekrar etmiş oluyoruz. Dolayısıyla altıdan yediye geçerken hem beşi hem altıyı tekrar ederekten yediye sağlam bir temelle başlıyoruz. Ve bunları yaptıktan sonra bir de ne yapıyoruz? yedinci sınıfın konu başlangıç videolarını izleyerekten de konulara mükemmel bir şekilde hazırlıyoruz. Gördüğün gibi yeni nesil sorular ağırlıklı. Sağ taraflar full yeni nesil sorular ve aynı şekilde fende de soruların hepsini çözemezsen aslında e, kare kodla çözümünü hemen görebiliyorsun.
Soruları çözemezsem hocam.
Hiç merak etme. Bak burada sağ tarafta gördüğün gibi birazcık daha üst düzey sorularımız da var. Ve bu şekilde bütün hem beşinci sınıfı tekrar etmiş oluyorsun, hem altıncı sınıfı tekrar etmiş oluyorsun. altıncı sınıf tekrarlarıyla Aslında yediye inanılmaz hazır başlıyorsun. Sonra ne yapacaksın? Şimdi altıdan yediye hazırlık programımızda bir de bunun sıfırdan yediye yani yedinci sınıf konularına başlangıç versiyonu var. Burada sıfırdan yediye sözel kitabımız, Türkçe, sosyal, din, İngilizce. Sıfırdan yediye sayısal kitabımız, matematik ve fenden oluşuyor. Hemen buradan bakalım. Mesela sözel kitabımızı açalım. Burada konular çok enteresan işleniyor. Hiç bilmeyenler için, yani sıfır olanlar için ilk başta konuları sıfırdan öğretiyor.
Yedinci sınıf konuları değil mi hocam?
Aynen, kesinlikle yedinci sınıf konuları direkt giriş yapıyorsun ve yedinci sınıfa zımba gibi başlıyorsun. Bak şimdi bak, ünite bir. İlk başta konuları küçük küçük parçalara böldük. Mesela e, dil bilgisinde ilk başta fiili anlam özelliklerine göre fiillere bakıyoruz. Sonra e, fiil kipleri ve fiilde anlam kayması. Ama bunu ne yapıyoruz biliyor musun? İlk başta konuyu anlatıyoruz bir sayfada. Hemen arkasından mini bir deneme, mini bir test çözüyoruz. Burada hem dikey hem yatay yeni nesil sorularımız da var. Bak, konu soru, konu soru şeklinde görsellerle mükemmel bir şekilde anlayacağın şekilde hani yani birazcık da hani seni böyle sıkılma diye, yaz tatilinde bari sıkılma diye böyle görselli bir şekilde anlattık.
Çok infografik olmuş hocam. Aynen hocam ya.
Bunun içinde Türkçenin yanında sosyal de var. Bu şekilde yine senin anlayabileceğin şekilde küçük konulara ayırdık. Konu soru, konu soru şeklinde pekiştirici bir mantıkla ilerliyoruz. Sonrasında din dersimiz geliyor. Sonrasında İngilizce dersimiz geliyor. Sonrasında İngilizce ders. Bak hepsi görselli ve senin anlayabileceğin, sıkılmayacağın bu.
Tüm derslerin olması iyiymiş hocam ya.
Aynen, bütün dersler var. Bu sözel, sözel kitabımızda. Bir de matematik fene bakalım. Matematik fende de yani sayısal kitabımızda da hemen aynı şekilde hiçbir fark yok. Bak dikkat et, dostlar düşmanlar diye konu soru. Senin anlayacağın şekilde esprili bir şekilde anlatıyoruz konuları. Sonrasında hemen sağda soruyu çözüyoruz. Ve dolayısıyla yaz tatilinde bari sıkılmıyoruz değil mi evladım benim? Aynı şekilde fende de bütün konuları detaylı bir şekilde e, sıfırdan öğreneceğin şekilde hiçbir şey bilmeden bilmesen bile bu kitabı okuyup çat diye konuları anlayabilirsin. Hiç merak etme. Dolayısıyla e, hiç endişe etme. yedinci sınıfa başlarken inanılmaz sağlam başlayacaksın. Hem e, beş ve altıyı tekrar etmiş olacaksın altıdan yediye hazırlık kitabımızda. Hem sıfırdan yediye, sıfırdan sekize, e, sıfırdan yediye e, sözel ve sayısal kitaplarımızda yedinci sınıfa iyi bir başlangıç yapacaksın. Ve bu seti de e, biliyorsun evladım, demin de sana söylediğim gibi altıdan yediye hazırlık programı da kullanacağız bu seti. Dolayısıyla bu seti şimdiden edin. Bu seti de e, hem e, hemen şöyle göstereyim sana bak. Tonguç mağaza nokta com'dan elde edebilirsin. Burada i butonunda. Hem de tüm Tonguç kitapçılarından elde edebilirsin. Yani kendine yakın olan kitapçıya gidip amcacığım sen bana şu kitap şu setten verebilir misin? altıdan yediye hazırlık setinden verebilir misin dersin. İ butonunda zaten bunların hepsinin listesi var. Hangi kitapçılarda kendine yakın olan kitapçılarda oradan bulabilirsin. Hadi bakalım o zaman şimdiden yedinci sınıfta inanılmaz sonsuz derecede başarılar sana.
Sağ ol hocam.
Zaten senin yanındayız. altıdan yediye hazırlık kampımızda da mükemmel bir şekilde seninle konuları teker teker işleyeceğiz. Hiç merak etme. Hadi bakalım şimdiden başarılar evladım.
Altıncı sınıf kanalında değil mi hocam?
Evet, altıncı sınıf kanalında hem de yedinci sınıf kanalına abone ol. E, seneye hazırlık. Zaten ikisine de abone olursan e, şimdiden bütün her şey hazır olmuş olursun. Hadi bakalım şimdiden görüşmek üzere.
Süper oldu hocam.